Herkese merhaba arkadaşlar. Evet. Gene ben, gene ben, gene ben. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz önceki videomda e, bir duyuru videosu çekmiştim ve o duyuruya size soru cevap videosu çekeceğimi söylemiştim. Ve bütün sorularım bu kağıtta yazılı. Ve birazdan bu kağıttaki soruları okuyacağım. Yani arkadaşlarım yorumlara yazdığı soruları buraya yazıp okuyacağım. Yazdım, okuyacağım şimdi. O zaman hadi videoya geçelim. Arkadaşlar videoya başlıyoruz. Evet, başlayalım. Öncelikle bir arkadaşımızın, yani Adanaz Çolak'ın sorularını, benim kankamın sorularını okuyoruz. Adın ne? Adım Hiranur. Kaç yaşındasın? on iki yaşındayım. En sevdiğin Soyluna karakteri? Yam, Delphi, Luna, ee, Ambar ve Nina'yı çok seviyorum. Ee, Ambar'ın ama bu sezondaki halini değil, önceki Ambar'ın halini. Böyle daha Soyluna, yani Cember Olur'dan Cember Olur'da olan Ambar'ı. En sevdiğim yemek. Mantıyı gerçekten çok severim. Çok güzel. Evet, devam edelim. Şimdi öbür arkadaşımızın sorusu. Uğur Bloçko. O da, da, o da çok sevdiğim bir arkadaşım. Nerelisin demiş. Nereliyim? Mardinliyim. Burcun ne? Boğa. Kaç yaşındasın diye sormuş. on iki yaşındayım dedim. Arkadaşlar video kısacık oldu. Ama elimden gelen bu kadar. Çünkü sorular bana bu kadar geldi. Oh, tamam. Oh. Tamam, o zaman videoyu bitirelim. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Böyle bir on, on beş, yirmi, yirmi beş beğeni gelirse çok sevinirim. O zaman ne diyorum? Görüşmek üzere. Bay bay.